Merhaba arkadaşlar, TheGamersFA'nin başka bölümüne hoş geldiniz. Ben Yovaç. Bugün parkura kaldığım yerden devam ediyorum. Yeni bir parkurdayım. Şimdi bu parkuru yapacağım. Son oyuncudayım. Parkurları güzel oluyor, zor, zorlayıcı da oluyor. Bakın mesela böyle düşebiliyorsunuz. Şimdi geçebilirsem geçmeye çalışacağım. Geçemezsem e, videoyu durduracağım. Bildiğiniz konuşmadan e, hızlandıracağım. Bu sefer geçebilirsem ama orada double'layacağız. Double jump yapacağız. Hop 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 hop. Hayır. Hayır diyorum ya. Heykellik gibi. Bazı kişiler öyle diyor. Saygım var. Saygım sonsuz. Herkesin şivesi farklı olabilir. Hop hop hop. Düşmedim. Düşmedim. Evet. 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 Buradan oraya mı? Hayır. Ah, ah, atladım. Bitiyor mu? Hayır. O neydi lan? Hayır. Neyse arkadaşlar, ben e, şimdi videoyu durduracağım. Hmm, yani durduracağım. Hızlıca göreceksiniz böyle. Sonra bir daha ses kaydına gireceğim. Evet. E, şimdi o hızlı videoyu izlemek üzere görüşürüz.